Genişletilmiş İl Başkanları toplantısına katılmak üzere Ankara'ya giden AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, başkentte çeşitli ziyaretlerde de bulundu. İba ve beraberindeki heyet ziyaretler sonrası çok sayıda yeni proje ve kazanımla kente döndü. Başkan İba, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı İhsan Selim Baydaş'ı makamında ziyaret etti. Lalapaşa, Havsa ve Yeni Karpuzlu belediyelerinin yeni yatırımları ve Edirne gençlerinin ihtiyaçları ile ilgili taleplerini ilettiklerini dile getiren İba, kendilerine ilimize ilgileri ve ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum dedi. Başkan İba ve beraberindeki heyet, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan'ı da ziyaret etti. Görüşmede kent ekonomisi hakkında fikir alışverişinde bulunuldu. Başkan İba ve beraberindeki AK Parti Lalapaşa İlçe Başkanı Erhan Ayyıldız, Lalapaşa Belediye Başkanı İsmail Arslan ve İl Genel Meclis Üyesi Secahattin Uyur'la birlikte Devlet Su İşleri Genel Müdürü Profesör Doktor Lütfi Akçay'ı ziyaret etti. Yapılan görüşme sonucu Edirne'ye müjdeli haberlerle döndüklerini ifade eden İba, bu yıl içinde Büyükönlü Göleti gövdesi tamamlanacak ve bin yüz yetmiş dekar alan sulamaya açılacak. Lalapaşa bir ve iki göletlerinin ödeneği hazır. Yakın bir zamanda ihalesi yapılacak. Hayırlı uğurlu olsun dedi.